Çevrendeki herkesten daha hızlı ve daha etkili bir şekilde öğrenmek mi istiyorsun? O zaman doğru yerdesin. Ne öğrenmek istediğinin bir önemi yok. Mükemmel bir yemek yapmayı, milyon dolar kazanmayı ya da hayatın anlamını keşfetmeyi. Başarılı olmak için ihtiyacın olan tek bir beceri var. Öğrenme becerisi. Şu an şöyle düşünüyor olabilirsin. Ben zaten hayatım boyunca öğrendim. Bu konuda oldukça iyiyim. Ama sıkı dur. Çünkü sana kötü bir haberim var. Okul yıllarını bir düşün. Öğretmenlerin sana tarih ve bilim hakkında ders anlatır. Sonra eve gidip ders kitabını okuyarak öğrenmeni beklerlerdi. Ama kimse sana gerçekten nasıl öğreneceğini öğretmedi. Bilgiyi hızlı ve etkili bir şekilde nasıl özümseyebileceğinin ipuçlarını kimse vermedi. İşte şimdi onca yılın ardından sana bu gizli formülü vereceğim ve çevrendeki herkesten daha hızlı nasıl öğrenebileceğini öğreteceğim. seksene yirmi kuralı. Bu kural, elde ettiğiniz sonuçların yüzde sekseninin çabalarınızın sadece yüzde yirmisinden geldiğini söyler. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Yeni bir dil mi öğrenmek istiyorsun? Binlerce kelime ve karmaşık dil bilgisi kurallarını ezberlemeye çalışmak yerine en sık kullanılan bin kelimeye ve basit cümle yapılarına odaklan. Yemek yapmayı mı öğrenmek istiyorsun? Önce temel şeyleri ustalaş. Tavuk, makarna, yumurta, pirinç. Üzerine biraz tuz ve karabiber ekle. İşte bu kadar. Emin ol, şu an tanıdığım insanların yarısından daha iyi bir aşçı oldun. İnsanlar işleri gereğinden fazla karmaşık hale getiriyor ve önemsiz detaylarla vakit kaybediyor. Eğer sonucu en çok etkileyen yüzde yirmiye odaklanırsan çok daha hızlı ilerlersin. Başarısız olmaya odaklanın. Bu madde seni şaşırtabilir. Ne öğrenmeye çalışırsan çalış, tek bir hedefin olmalı. Mümkün olduğu kadar hızlı ve sık bir şekilde başarısız olmak. Ne saçmalıyorsun? Ben öğrenmek için buradayım, başarısız olmak için değil diye düşünüyor olabilirsin. Ama beni bir dinle. Diyelim ki sosyal medyada viral olmayı öğrenmek istiyorsun. Eğer ilk günden itibaren her paylaşımın milyonlarca beğeni alsaydı gerçekten bir şey öğrenmiş olur muydun? Tabii ki. Hayır. Çünkü başarıdan değil, başarısızlıktan öğrenirsin. Örneğin basketbol atışı yapmayı öğreniyorsan önce bir atışı kaçırman gerekir ki neyi yanlış yaptığını anlayabilesin. Öğrenme süreci dört adımdan oluşur. Başarısız olmak, geriye dönüp neyin yanlış gittiğini analiz etmek, yeni bilgiler edinmek, hatalarını düzelterek tekrar denemek. Bu döngüyü ne kadar hızlı döndürürsen o kadar hızlı öğrenirsin. Peki bunu hızlandırmak için bir hile var mı? Evet. Diyelim ki İkinci Dünya Savaşı hakkında bir sınava çalışıyorsun. Kitabı kapat ve kendine şu soruyu sor. İkinci Dünya Savaşı'nda ne oldu? Bildiğin her şeyi anlatmaya çalış. Takıldığın yerde not al ve sonra o bölümü kitapta tekrar oku. Bunu tekrar tekrar yaparak her birkaç dakikada bir başarısız olup eksiklerini kapatmış olursun. Bu yöntemin adı aktif hatırlama ve çalışma verimini kat kat artırır. Daha hızlı öğrenmek için daha yavaş öğrenin. Bu biraz ironik gelebilir ama daha hızlı öğrenmek için aslında daha yavaş öğrenmelisin. Beynini bir kas gibi düşün.
Kaslarını aşırı çalıştırırsan yorulurlar. Beynin de aynı şekilde yorulur. Örneğin yemek yapmayı öğrenmeye çalışıyorsun. Eğer aynı anda bıçak kullanma, baharat dengesi, sos yapımı, makarna haşlama ve ızgara yapmayı öğrenmeye çalışırsan her birinde sadece yüzde bir ilerlersin. Ama eğer sadece ızgara yapmayı çalışırsan belki bir günde yüzde yirmi gelişirsin. Yani aynı sürede genel beceride dört kat daha hızlı ilerlemiş olursun. Bu kural her şeyde geçerlidir. Yeni bir spor mu öğreniyorsun? Önce tek bir hareketi ustalaştır. Satrançta daha iyi mi olmak istiyorsun? Önce tek bir açılışı öğren. Konuşmacı mı olmak istiyorsun? Önce netlik ve duraksamalarını geliştir, sonra kelime dağarcığını genişlet. Büyüme zihniyetine sahip olun. Bir şeyi gerçekten öğrenmek istiyorsanız bunu başarabileceğinize gerçekten inanmalısınız. Buna büyüme zihniyeti denir. Yani nereden başladığınız önemli değil. Eğer emek verirseniz gelişebilirsiniz. Hatta bu inancı neredeyse delilik seviyesine çıkarmanız gerekiyor. Öğrenmek istediğiniz şeye o kadar güvenmelisiniz ki başarısızlık bir seçenek bile olmamalı. Zaten bunu daha önce yaptınız. Yürümeyi, konuşmayı, okumayı ve yazmayı öğrendiniz. Bunları doğduğunuzda bilmiyordunuz ama figüre ettiniz. O zaman şimdi neden farklı olsun? Ve eğer öğrenmeye çalıştığınız şey sizin için gerçekten önemliyse bu sadece çaba meselesi değil, tam anlamıyla bir takıntı meselesidir. Duş alırken, yatmadan önce, ders veya iş sırasında aklınızda olmalı. İşte bu, bir şeyi yarım yamalak öğrenenler ile onu gerçekten ustalaşanlar arasındaki farktır. Peki siz hangi tarafta olacaksınız? Sonuç olarak hızlı öğrenmek, doğru şeylere odaklanmak, her adımı ustalaşarak ilerlemek ve başaracağınıza sarsılmaz bir şekilde inanmakla ilgilidir.